Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir inanılmaz ve psychedelic bir Valorant videosuyla beraberiz. Bu videoda Sage'in çok inanılmaz, çok güzel ve çok değişik, çok işe yarar duvarlarını göstereceğiz. Yanımda Arda var. Arda göstermemde yardım edecek. Hiç zaman kaybetmeden videoya geçelim. Sage duvarlarını B bölgesinden başlayacağım göstermeye. Ondan sonra mid bölgesi, A bölgesi diye göstereceğim. Yaklaşık B'de 10-15 tane var ve bu göstereceğim duvarlar maç içinde gerçekten çok işinize yarayacak. Rakiplerinizi hiç beklemedikleri yerden vurabileceksiniz. Sırayla göstereceğim. Karışık bir şekilde. Hızlı hızlı. Siz de izlerken sıkılmayın ve aynı zamanda maçlarda öğrenerek kullanabilin. Direkt şuradan zıplayarak kurduğunuzda buradan gelenleri direkt buraya bakmayacakları için kolayca öldürebilirsiniz. Bir diğeri, cross'unuzu buraya koyup zıplayarak bırakırsınız en yukarıdayken. Buraya çıkıp bir operatör alayım. Buradan geçenleri şöyle dikkatli olun, düşmeyin. Ben burayı çok fazla göremezsiniz ama buradan gelenleri, yani buradakiler size bakmayacağına eminim. Veya buradan midden gelenleri, bu soldan açılanları görebilirsiniz. Bir diğer duvar, duvarınızı sol tarafa dayayıp buradan zıplayarak attığınızda buradan gelenleri vurabilirsiniz. Yine bunlar size bakmayacaktır. Ve buraya gelip burada da pusabilirsiniz. Bu da çok güzel bir duvar. Bir diğeri, buraya gelip ucundan zıplayarak atladığınızda yine rakibin beklemeyeceği, sizi görmeyeceği bir yerden geçerken vurabilirsiniz. Şimdi bu kutunun üzerinde deneyebileceğiniz bir, yani yapabileceğiniz bir duvar. Buradan vurup sonra buraya kaçabileceğiniz bir duvar. Aynı yerde bir tane daha göstereceğim. Burayı kırayım. Tamam. Buraya gelip bunun ucundan atıyorsunuz. Buradan bu şekilde buradan gelenlerin hiçbir şekilde beklemeyeceği vurabilirsiniz. Aynı zamanda buraya da yine saklanabilirsiniz. Şimdi bu aralıktan vurmak için, yani aralıktan bakabilirsiniz buradan. Ve burada da rakibin sizi vurması bayağı bir zor olacaktır, görmesi de ayrıca. Şimdi de sarının yanındakileri vurabileceğiniz bir duvar. Buraya gelip en ucunda attığınızda bunun ucuna gelip buradan koşanları vurabilirsiniz. Şimdi de bu kutunun üzerine güzel bir duvar kurabilirsiniz. En yukarıdayken bırakırsınız. Buraya çıkıp buradaki kişileri beklemedik bir sürprizle öldürebilirsiniz. Buraya gelip duvarınızı düz yapıp en üst noktada bırakırsanız buraya çıkıp buradan yine rakibiniz beklemedik bir yerden vurabilirsiniz.
Yine maç anında aklınıza bulunsun diye buraya gelip mesela A'dan B'ye dönerken buradan zıplayıp bunu koyarsanız rakibiniz yine sizi görmeyip buradan gelenleri ya da burada görüp gerçek kurarken şuradan gelenleri direkt öldürebilirsiniz. Buradaki kutunun üzerine de buradan dik yaparak zıplayarak koyabilirsiniz. Hem buradaki kişileri vurabilirsiniz. Aynı zamanda buradan da yani buraları görebilirsiniz. Buradan böyle yaparak middeki kişileri öldürebilirsiniz ve yine aynı şekilde buradan çıkan kişileri öldürebilirsiniz. Şimdi mutfaktan bu kutulardan zıplayarak havadayken kurarsanız buradan geçenleri beklemedik bir sürpriz yapabilirsiniz. Vandal'da, Phantom'da, istediğiniz silahla. Mutfaktan girmesinler diye buraya tam ortasına dümdüz bir duvar koyabilirsiniz ve mutfaktan girmeden engelleyebilirsiniz. Bu kutunun üstünde zıplayarak yine buradan rakibiniz beklenmeyen bir şeyle öldürebilirsiniz. Ya da yine midde buradan zıplayarak kurabileceğiniz bir duvardan yine beklenmedik bir şekilde vuramadım. Neyse. <laughs> Buradan çıkanları öldürebilirsiniz. Şimdi sıra geldi A'ya. Buradan bunun üzerine çıkıp bu şekilde buradan yine zıplayarak hem buradaki hem de buradaki kişileri öldürebilirsiniz. Bu kulenin burasına azıcık sol tarafa yapacak şekilde zıplayarak bıraktığınızda buradan burayı, burayı ve aynı şekilde şu şekilde burada pusabilirsiniz. Ya da buradan gelenleri avlayabilirsiniz beklenmedik şekilde. Daha demin gösterdiğim bu sefer diğer tarafındakini yapabilirsiniz. Buraya gelip azıcık sol yapıp buradan çıkanları vurabilirsiniz. Veya buradaki kişileri vurabilirsiniz. Yine buraya gelip şuradan zıplayarak ya da zıplamadan da yapabilirsiniz kendi zıpladığınız yere. Buradan gelenleri ama bu alttakilere dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle kapatırsanız sizin için daha rahat olur. Buradan da buraya atlayabilirsiniz. Yine buradan vurabilirsiniz. Siz şu sadece Jett'in süzülerek çıkabildiği yere şuraya bu şekilde çıkıp buradaki yine beklemedik bir şekilde vurabilirsiniz buradakileri. Buraya çıkıp buranın üstünden yine ortadan vurabilirsiniz. Veya buradan şurayı düz bir şekilde yaparak hem ipi kapatmış olursunuz hem de buradaki kişileri vurabilirsiniz. Bakın ipten geçişleri zor olacaktır. Buradan da yine bu kule tarafına kurarak buraya gelerek buradan beklenmedik bir şekilde vuruş yapabilirsiniz. Şimdi sıra geldi saldırı kısmındaki sage duvarlarına. Burada savunanlar kısmından biraz daha az duvar var. Yine B'den başlayacağım. Buraya gelip dik pozisyonda Zıplayarak atarsanız bu sarının üzerine çıkmak çoğu karakterde zordur. Sage duvarıyla çıkıp buradan beklemeyen bir sürpriz yapabilirsiniz karşı rakibe. Bu sefer spike kurmaya giderken bu azıcık döndürürken sağ duvarın sağ kısmını buraya gelecek şekilde, aynı zamanda sol taraftaki yeri de kapatacak şekilde kurarsanız buraya kurup güvenli bir şekilde kurabilirsiniz. Tek şey, tek saldırabileceğiniz yer burası. Onun da arkadaşlarının tutması gerekiyor. Mutfakta kurabileceğiniz, geçebileceğiniz bir diğer güzel yer. Buraya dümdüz kurduğunuzda buraya havalandırma olduğu için kırılmayacaktır. Bunun üzerine çıkarak buradan beklenmedik öldürebilirsiniz. Aynı zamanda buradan ve buradan gelenleri de öldürebilirsiniz. Yine mid bölgesinde bu sefer saldırı tarafında dik yaparak azıcık sola kaydırıp kurarsanız buradan bu şekilde hem base'ini hem de middeki kişileri yine beklemedik bir şekilde öldürebilirsiniz. Bu duvarı hem buradan gelenleri kapatmak için hem de aynı zamanda buraya çıkıp buradan base'i ve buradaki kişileri öldürmek için kullanabilirsiniz. Şimdi A bölgesinin saldırı kısmında ise buradan dümdüz çekemedim. Buradan dümdüz bir duvar çekip buradaki kişileri vurabilirsiniz. Veya buraya çıkıp şunun üstüne kurabilirsiniz. Burada yine yukarı çıkacağınız için sizi beklemeyeceklerdir. Yine saldırıda buraya gelip zıplayarak şöyle kurabilirsiniz. Buradan yine beklemedikleri bir şekilde öldürebilirsiniz. Aynı şekilde bunun üzerine yan bir şekilde kurup buradan buradakileri vurup veya buradan vurabilirsiniz. Sonra Spike'ı buralara kurup bunun üzerine kurup hem buradakileri aynı şekilde uzaktan korumak istiyorsanız bu şekilde buradan çözenleri yukarıdan da bunu avlayabilirsiniz. Buradan çözenleri de ayaklarından avlayabilirsiniz. Yine buradan hızlıca rushlayıp Spike falan kurduk, arkadaşlarını kurduktan sonra buraya gelip düz bir şekilde yükselti almak için buraya gelip kurabilirsiniz. Buradaki kişiler sizi görmeyecektir. Yine buraya çıkıp duvarınızı düz yapıp havadayken buraya kurabilirsiniz. Buradakiler de yine sizi görmeyeceklerdir. Veya burada Heaven'dakiler buradakileri vurabilirsiniz. Splash Spike kurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Icebox haritasındaki Sage'in çok güzel duvarlarını gösterdim. Yani bunlar benim aklıma gelenler ve araştırarak bulduklarım. Ve siz de maç içindeyken hayal gücünüze göre istediğiniz yere istediğiniz duvarları koyabilirsiniz. Maç içinde sizin hayal gücünüze kalmış. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız video like atıp beni desteklemek için kanala abone olabilirsiniz. Arda'ya da teşekkür ederim bana videoda da yardım ettiği için. Kendinize iyi bakın. Bay bay.